Ayağım gitti.
Canlı yayındasınız diyor Mete şu an.
Benim iPad'ime yapacağım.
Bunda senin iPad'inde mi sıkıntı var anlamadım ki abi.
Annemin abi.
Gel bak, kalk ayağa.
Bak şimdi.
Ses deneme.
Görüyorum buradan görüyorum. Bak.
Arkadaşlar merhaba de.
Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Ama benim iPad'imden böyle canlı yayın yapamıyorum delireceğim.
Dur şimdi bakacağız. Niye olmuyor ki abi?
Kabuş. Babuş.
Böyle hareketler yaparsan kimse izlemez senin yayını, biliyorsun değil mi?
Niye? Niye?
Gel bakayım yanıma.
Bak burada canlı yayınım gözüküyor. Açtım hatta.
Yanıma.
Bak burada canlı yayınım gözüküyor.
Aynen.
Açtım hatta.
Aynen. Ses yankı yapıyor, sesini kısın. Ses yankı yapıyor, sesini kısın.
Bunu yaptığıma beni pişman etmeyin ama. Bunu yaptığıma beni pişman etmeyin ama.
Allah Allah Mete. Şunu bir dakika oğlum. Yayını kapatacağız bir daha. Ben anlamadım, internetten internetten bir daha bakacağım.
Neden?